Merhaba arkadaşlar. P beş J S kütüphanesini kullanarak programlama dersleri için bir video serisine başlıyorum. Ee, öncelikle ana sitemizden bahsedelim. Şöyle bir p beş j s nokta org yazarak buraya ulaşabilirsiniz. Ee, doğrudan e, kodlamaya başlamak için bu Start Coding e, butonuna basıp e, şöyle çalıştır diyerek kodlarınızı çalıştırabilirsiniz. Yine bu sitenin içerisinde mesela bir referans alanı var. E, komutların, e, her bir komutun ne işe yaradığını, e, nasıl kullanıldığına dair örnekler var. Onun dışında işte çeşitli tutorial'lar, e, örnek projeler var. Bunlara bakabilirsiniz. E, bir de e, işin şey kısmı var. E, bunlar tabii online örnekler. Offline çalışmak istiyorsanız bir e, Visual Studio Code gibi bir editör de kullanabilirsiniz. E, Visual Studio Code içerisinde bir e, eklenti alanımız var. Extension alanımız var. Oraya şöyle bir p beş nokta v s code yazarak eklentisini bulabilirsiniz. Şu an bizde zaten yüklü olduğu için e, hazır halde ama burada install butonuna basarak e, yüklemesini tamamlayabilirsiniz. Yükledikten sonra yukarı alana geliyorum. Burada büyüktür e, işaretini kullanıyorum. Oradan sonra create yazarak R A T birkaç harfini yazmanız yeterli. Bir P beş projesi oluşturabilirsiniz. Herhangi bir klasör seçiyorum. Burada önemli olan şu dosya, sketch J S dosyası. Burayı seçiyorum. Ee, buradan sonra dikkat edeceğimiz şey, yani bunları çalıştırırken kaydetmemiz. Yani herhangi bir değişiklik yaptıktan, yaptıktan sonra işte dosyamızı C T R L S diyerek veya file save diyerek kaydetmemiz. Çalıştırmak için de işte şurada biraz bekleyeceğiz şimdi, hemen kendine gelmedi. Aşağıda bir Go Live butonu çıkacaktır. O Go Live butonu çıkınca, bakın şu an çıktı. Tarayıcı üstünden bir port açıp oradan e, çalıştırabilirsiniz. Ben örneklerimi doğrudan editör üstünden vereceğim. E, şuradan başlayalım. Şimdi hemen şöyle çalıştır diyorum. Genelde her programlama dilinin bir ana fonksiyonu olur. Çoğu dilde bunun ismi main'dir. Buradaki ismi setup. Bu e, ana fonksiyonlar işte bir süslü parantez içerisinde e, yer alır. Orada yazacağımız komutlar. Onun dışında bir takım ek komut, ek fonksiyonlar da kullanabilirsiniz. E, bunun çok kullanılan işte böyle bir çizim fonksiyonu var.
Ee, bir çalışma alanı tanımlayarak başlıyoruz. Böyle bir komutumuz var. İşte bize genişliğini ve yüksekliğini verdiğimiz bir e, komutumuz var. Bir de arka fon tanımlıyoruz. İşte bu background komutuyla burası sıfır iki yüz elli beş arası değerler alıyor. Mesela bunu düşürürsem, işte otuz yaparsam daha koyu bir versiyon çıkacak. Hani tam e, bembeyaz bir şey yapacaksam iki yüz elli beş kullanabilirim. E, ikinci örneğimiz arka fon e, renklendirme. Bunu tek parametre şeklinde değil de üç parametreli şekilde de kullanabilirsiniz. Her birisi kırmızının, e, yeşilin ve mavinin e, tonlarını gösteriyor. Yine her birisi sıfır iki yüz elli beş arasında. Diyelim ki sarı kullanacaksak işte kırmızı ile mavinin karışımı. Kırmızıdan tam, e, şeyden, yeşilden tam gelecek şekilde bir şey kullanabiliriz. Text komutu kullanarak herhangi bir yazı yazdırabiliriz. İşte tırnak içinde istediğimiz ifade, ilk değer yatay konum, soldan uzaklık, ikinci değer dikey e, konum. E, üçüncü değer artık, üçüncü parametre. E, burada artı işareti kullanarak farklı ifadeleri birleştirebiliriz. Yalnız işte özellikle boşluklu bir kullanım şeyiniz varsa onları nasıl kullanacağınız önemli. Mesela burada bir boşluk vermedim. O yüzden bitişik yazdı. Dünyanın başına bir boşluk verdim. Merhabanın sonuna bir boşluk verdim. İkisi aynı şey bakın. Yine şöyle yazdım. Ee, yazıları renkli yazdırabiliriz. İşte yine bunu fill ile oluşturabiliriz. Ee, tek parametre olursa işte siyah beyaz gri tonlarda yine sıfır iki yüz elli beş arası değerler olabilir. E, renkli bir şey yazdıracaksak yine üç parametreli kırmızı, yeşil, mavinin e, tonlarını vererek bir e, kod yazdırabilirsiniz. E, operatörleri kullanabiliriz. Klasik matematiksel işlemler, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yalnız burada özellikle toplamada dikkat etmemiz gerekir. Bir metinle beraber kullanıyor isek. Çünkü buradaki haliyle bu bir birleştirme yapıyor. Bir toplama değil, birleştirme yapıyor. O yüzden bakın hani on altı ile yediyi yüz altmış yedi gibi e, yazıyor. E, bunun önüne geçmek isterseniz bir parantez e, kullanabilirsiniz.
Onun dışında klasik işlemler, kalan işlemini yapabilirsiniz. Yüzde ifadesiyle on altıyı yediye bölünce on dörtten kalan iki. Üs işlemini yapabilirsiniz. iki tane yıldız. E, taban, ikinci ikinin tabanının üçüncü üssü. Üs işlemini Pow'la da yapabilirsiniz. Yine taban ve üs. E, karekök kullanabilirsiniz. Square root. E, işte direkt sayı yazıp karekökünü bulabilirsiniz. Bunu Pow'la da yapabilirsiniz. Bir sayının sıfır nokta beşinci üssü kareköküne eşittir zaten. Burada yine pow kullanılabilir. Ee, önemli bir konu işlem önceliği. Ee, hangi işlemin hangisine göre önce yapılacağını bilmek önemlidir. Önce parantezle işlemler yapılır, sonra üs alma, sonra bölme, çarpma, kalan, e, toplama, çıkarma şeklinde gider. Ee, sadece toplama çıkarma varsa birbirlerine göre sıralamaları fark etmez. İşte böyle bir şey varsa çarpma önceliklidir. Toplamaya göre çarpma önce yapacaktır. Yine bölme toplama çıkartmaya göre önce yapacaktır. Bakın burada e, bölme işlemi önce yapılacak. Bölme çarpmaya göre önce yapılacak. Dolayısıyla yediyi önce üçe böldük. iki otuz üç. Onları yetmiş ile çarptık. İşte yüz altmış üç gibi bir sayı çıktı. Yine kalan işlemi önce e, yedinin üçe bölümüne göre kalan bir, on artı bir, on bir. E, çarpma işlemi kalana göre önce yetmişin üçe bölümünden kalan bir, altmış dokuzdan bir. Eğer önceliği değiştireceksek işte parantez kullanabiliriz. yedinin üçe göre kalanı bir, on çarpı bir, on. Ee, yine üs alma işlemi çarpma bölmeye göre önce yedinin üçüncü üssü üç yüz kırk üç, üç yüz kırk üç çarpı on, üç bin dört yüz. Ee, yazı büyüklüklerini de yine değiştirebilirsiniz. Bunları da text size'la, hani font büyüklüğü değiştirilebilir. Ee, bir basit örnek, işte bir dikdörtgenin alanını çevresini aldığımız bir ifade. Ee, biz değişken tanımlamamız lazım. Bu tip şeylerde işte e, farklı tanımlamalar yapılabilir ama JavaScript içinde en genel tanımlama let kavramı. İşte bir ön değer de verebilirsiniz, ön değer vermeyebilirsiniz. Sonradan da bir e, değeri olabilir. E, işte alanı aldığımız için çarpımı, çevresini aldığımız için iki kenarın toplamı çarpı iki kat.
Ee, işte bir klasik sınav notu hesaplama. Ee, iki tane değişkenimiz var. Ee, bu burada mesela normalde biz ara sınavın yüzde kırkını alıyoruz. Bunu iki türlü yapılabilir. Mesela direkt bir çarpı sıfır nokta dört gibi de alabileceğimiz gibi bu, bu da zaten sıfır nokta dört, yüzde kırkı sıfır nokta dört. Bunu şöyle de yazmak mümkün, böyle de yazmak mümkün. Ee, yine basit bir daire örneği. Burada bazı özel değerler hazırdır. Mesela üç bir dört yazmanıza gerek yok. Pi'yi kendi otomatik kullanır. Büyük harf önemlidir. Büyük harfle yazmanız gerekir. Bunu farklı şekillerde çözebiliriz. Tabii pi r kare kendisiyle çarparak, işte üs alarak veya bu üssü povla alarak, üçü de aynı şey. Yine çevre iki pi r çevre alabiliriz. Ee, bir işte iki kenarı hani dik üçgen, e, dik üçgenin hipotenüsünü bulmak istiyoruz. Yine bunu farklı şekillerde hani aynı işin farklı yorumları. E, iki kenarın karesi, sonra karekökünü aldık. Karesini almayı böyle yaptık. O karekök almayı sıfır nokta beşe göre sıfır nokta beşinci üssü. İkisini de povla yaptık. Hani veya içerileri gene kendisiyle çarpıp dışı povla yaptık gibi varyasyonlar üretmek mümkün. Hepsi aynı işi yapıyor. Evet, benim niyetim mümkün olduğunca videoları on dakikada sınırlı tutmak. İlk videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar.